Lan.
Başlarım bu işe.
Şuna bakayım da adamlar mı geliyor ona göre gelim halim ya.
Hadi şuradan bir top ver artık.
Aynen burada adamlar var.
Allah'ın belası.
İyi de bunu dur dur abi. Neyse ben aldım getiririm abi sana, sen gelme.
Şu evde adamlar var ya.
Burada M4 falan da var. Haberin olsun.
Ben M4 falan buldum da.
Scope mukop da var burada. Var mı scope?
Kaç var?
4 var emmi oğlum.
İyi alırım.
Bu kulübenin içinde. Ben şey getiriyorum.
Paşam.
Oo.
Paşam. Artık bakamayacak paşam.
Enes abi.
2 lira var. Bekir onu da garaj bagaja atıyorum.
Bunda 15 lira var.
67, 15 daha.
Attım.
82, 2 daha 84 mü?
De bırak.
15 tane mi eksik?
Parayı bıraktım ben de. Pardon.
Bırakamadım ki ben.
Ha?
16 para lazım.
Nereye alalım?
Vallahi bilmiyorum. Aa!
Ana haritaya. Lan hep haritaya bak bu ne? Ya of.
Araba dolaşıyor etrafımızda. Fark etmiyor musun? Tepeye durdular ha.
Şurada.
Watch out! The location.
Buradan gittiler mi?
Birini öldürdüm, birini...
Siz gidin lootuna bakın onların.
Araba geliyor, yine araba geliyor.
Buggy geliyor, buggy geliyor. Gidiyor.
Aha.
Aa Hazreti Doğan.
<laughs> Araba çıkmıyor mu ya?
Ehe. Çıktı araba. Çıkmadı mı?
Abi çıkmıyorsa iki tane şeyimiz var zaten, buggy'miz ya.
Araba çıkmıştı ya. Oğlum. Buggy olmuş buggy.
Ha burada buggy var ya. İki tane buggy'e bak.
Marked a location.
Çıkak şuradan yeter artık.
Hadi gidelim.
Hadi abi gittik biz.
Lan.
Watch out!
Enes abi gittik biz.
Watch out!
Abi yani bir şey demem, öldük yani abi ya.
Adam kaldırmaya gidiyor ha. Peki para bu.
Watch out!
Nereye durdu lan o?
Nerede durdu?
Evlere durdu herhalde.
Eve mi durdu abi?
Aynen şurada şurada.
Watch out!
Ha?
Ben tutuyorum.
Oğlum beni nasıl bayabildi?
Ben tutuyorum. Ben tutuyorum. Problem.
Bekir çabuk gel Bekir.
Adam burada haberin olsun Bekir.
Aha bak şuraya geçti şurada. Arabayla başlıyorlar.
Yapma ya.
Candayım.
Çok vurdum Enes abi.
Candayım dur. Var mı başka?
Enes abi çok vurdum.
Ben birini baydım.
Molotof falan varsa at kapıya abi.
Ben birini baydım.
Kapıya molotof atma abi. Adam gelmedi mi? Helal helal çok vurdum lan burada.
Ben birini orada baydım. Biri de şey. Arkadaşı da orada tutuyor. O duvarın dibine geçmiştir ya. Peki buraya gelen iki kişiyi de aldın mı?
Çok iyi bombaydı lan o. Kim attı onu?
Aha benim leş geldi.
Oo.
Eline sağlık. Orada bir kişi kaldı arkadaşlar.
Asist yazmış.
Araba gidiyor herhalde.
Bir önümüzdeki ev alak mı ya?
Watch out!
Ama o da alan dışıymış ya.
Watch out!
Mantar dolu diyor Bekir herhalde. Ne?
Aynen mantarda.
Evet mantar dolu abi, mantar alsana. Mantar.
Hadi mantara gidelim.
Tuvalet kalktım ya o.
Bilmiyorum onu vallahi sizin de.
Alan kapanıyor bu arada, haberiniz olsun. Aha.
Ben bunun sülalesini var ya, iki kişi aynı anda vurdu bana. Kaldırmam yok ama onun canı az taştakinin.
Biliyorum ben.
Ha Enes abi vurdu. Lan benim kaskım yokmuş. Ben de diyorum nasıl tek yiyorum?
Normal. Normal. Hemen bir zırh aç.
Hemen açacağım. Hemen şu kiti basayım.
Hala ağaçta mı?
Ağaçta.
Watch out!
Aşağı gitti.
Marked a location.
Kaldırma bitiyor. Bunlar ya
Baktan yedi.
Arkadaşı var, arkadaşı var.
gidecekler ya gidecek.
Bekir o bayı atanı mı vurdun abim?
Enes abi sen ne ağır vuruyor.
Yedi.
İki tane baydım ya.
Emmalı kilini çaldılar ya. Buggy geldi.
Araba geldi.
Buggy geldi arkamıza.
Baydım. Zehir. Bıçağın sırası değil zehir. Bunlar aşağı gelmiş ha şurada.
Marked a location.
Buradan gidebilir miyim?
Bilmiyorum adam şurada ağacın orada.
Watch out!
Gidersin gidersin.
Çok güzel yerden gittik hatta var ya. 10 numara yerden gittik.
Şöyle koyayım da kafamı koyayım.
Şimdi arkamız gelecek. Arkamıza değil.
Ha buralar abi.
Marked a location.
Ben şu arkamıza şuradan bakacağım.
Tepe gelecek. Tepeye bakalım. Abi tepeye bakalım.
Defend the mark.
Ben tam buraya geçtim.
Şimdi 2-2 bölünelim. Arada kalmayalım. Ben tepeye bakıyorum. Tepe sıkıyor.
Ya, araba çıktı. Araba çıktı.
Bize kafa geliyor.
Gitti.
Yok yok gitti.
Gitti tamam.
Bırakın gitsin, bırakın gitsin.
Karşıya gitti.
Alan ortasına gitsin ki.
Gitsin gitsin.
Tepele, aha bak tepe sıksın bizim tepe sıkıyor.
Ben şurada bir zırh
Watch
Tam adamlar
yenileyim.
out.
şurada.
Ben bir zırh yenileyim.
Şimdi bize görünmüyor.
Watch out.
Zırhım
Marked
Şuna da sıkalım
kal.
a vehicle.
bir.
Alan dışı.
Sıkmayalım mı?
Enes abi.
Bizim geldiğimiz yerden adam gelmiş.
Bu da gitti kafaya.
Bizim geldiğimiz yerden adam gelmiş, haberiniz olsun.
Nasıl yani?
Bizim aldığımız yerde adam var. İlk almıştık, kafa attık ya çukura. Orada adam var.
Hangi?
Alan dışı oraya.
Şu tarafta.
Watch out.
Oradan daha demin sıktı ya. Kesin düzde pinekleniyor adam.
Watch out. Watch out.
Ha sis atılmış.
Ha orayı diyorum ya işte.
Dur bize doğru ya.
Kilitlenmiş oraya. Aşağı.
Bırakın bize doğru gösterirse biz vurmaya çalışalım.
Abi alan düzgün verse var ya. Aa, araba.
Tamam verin.
Their vehicle is smoking.
İki baygın. Çekin abi. Helal. Bir kill daha gelecek ama şurada.
Watch out. Help.
Zehir, zehir, zehir.
Yapma.
Bekir in aşağı.
Tamam tamam, zehir, zehir kendini tutabilir.
Tutuyor mu?
Benim o baygın.
İyi aşağı düştüm lan vallahi son anda.
Enes abinin tepede kill gelmedi değil mi?
Benim ikinci kill gelmedi ya.
Alan verdi yalnız.
Düşmanlar var.
Farkındasınız değil mi?
Ama 5 saniye var.
Abi bize gelmen gerekiyor.
Siz çıkın, siz gidin, siz gidin, siz gidin, beni boş verin, siz gidin.
Gidiyoruz abi, gidiyoruz, gidiyoruz. Gel bize gel.
Ben buradan koşarım, yapacak bir şey yok, siz gidin.
Abi support olamazsın ki, git.
Yo ben geçemem, yine vurur beni, siz gidin. O adam da mecbur gidecek.
Kim bu? Mami gelsene.
Emmoğlu sis attım. Lan sürsene orası boş.
Allah'ını seversen. Ne olursun.
Kulübe.
Defend the mark.
Ben alandayım beyler. O abi alan gittikçe kovalıyoruz, alan kovalıyoruz ya.
Bek. Abi son 3 kişi var. Düzgünce de oynayalım. Acele etmeyin.
Bir kişi alana gitti.
Erkeklik yapmayın.
Bir kişi alana gitti.
Aha alana düştü.
Infolayla oynayın.
Bir
Watch out.
Adam kesin gördünüz mü?
Evde miler? Kapı atalım mı? Evet orada. Evet orada, doğru info.
İkisi de orada mı abim?
Oha oha oha. Sağdan açılan biri var. En sağdan açılan biri var. Zikir dikkat et, beni vurdu orada.
Valla şu bölgeye bir baksana bir.
Marked a location.
Oğlum info atamıyorum. O bölgelere baksana bir bak, bomba deniyor.
Bakıyorum kanka.
Peki dikkat et sen.
İkisi de bu evde değil mi ya?
Ha bu evde de var da dışarıda da var.
Mecbur biz gideceğiz bir de onlara. Şöyle bir sıkıntı var.
Evet evet.
Arabayı cover yaparsınız ya.
2 saniye var. Birinin support olması gerekiyor.
Sisim yok. Sis varsa alsan sen. Ben support olurum ya.
Ben burada yatıyorum, beni bilmiyorlar ha.
Abi sen bize support olabilir misin?
Vallahi yatarak sprey atarsam olur mu aslında?
Çıkıyorum.
Çık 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 hadi çık.
Abi.
Çık direkt.
Çık çık, yapacak bir şey yok.
Önümüze al arabayı yatıralım. Adamlar sağda gördüm.
Baydım. Helal.
Lan arabayı. Helal olsun.
Ya siz var ya oyunu oynuyorsunuz ya. Oyuncusunuz. <laughs>
Helal olsun.
Ya iyi güzel maçtı ya.
We're the best.
Helal olsun.
Çok iyiydi abi maç.